Kebapçı Rıdo. Burada Atiye dizisi çekilmişti. Yukarıdan adam atlamıştı buraya, ölmüştü.
Öncelikle köyümüze hoş geldiniz. Bira alın bira.
Deyrulzafaran Manastırı'na hoş geldiniz. Öğle arası varmış burada. Mardin, he? Kamera. Bak. Burası eski Mardin, doğru mu? Yenisi nerede? Aşağıda mı? Evet, bugün Mardin'in ikinci gününden herkese merhabalar.
Evet. Dara Mardin'in otuz kilometre güneydoğusunda bulunuyor. Oğuz köyünde Yukarı Mezopotamya'nın en önemli yerleşim yerlerinden birisi burası. Dara İmparator Anastasius'un yüz doksan bir beş yüz on sekiz yılları arasında girişimleriyle beş yüz beş yılında Doğu Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırını Sasanilere karşı korumak için askeri amaçlı bir garnizon kenti olarak kurulmuştur. Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle şehir zaman içinde önemini yitirmiş.
Çok kalabalık, acayip popüler değil mi? Neyse.
Devamlı turist alan bir yer.
Sınıra çok yakın burası, Suriye sınırına.
Suriye sınırına yakın. Pazartesi günleri kapalı müzeler. Burası da kapalı, bilginiz olsun.
Aynen.
Pazartesi gelmeyin.
Herhangi bir girişin ücreti yok galiba.
<laughs> Ücretsiz.
Direkt gel.
Ücretsiz otoparkı, tuvaleti var.
Burada yaşanmamış. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Bütün aileyi birlikte gömüyorlar.
Bütün aileyi birlikte gömüyorlarmış.
Ziynet eşyalarıyla birlikte.
Aynen. Ahiret inancından dolayı böyle mezarlar varmış.
Orada mezarları gösterdim mi Ali'cim?
Şunlar değil mi kardeşim?
Evet.
Şöyle gösteriyorum hemen. İşte arkadaşlar, sosyal statü her zaman dünyanın bilmem beş yüz yıl öncesinde de bin yıl öncesinde de aynıdır.
Aynen öyle. Görüyorsunuz. Kraliçe mezarı.
Burası da kraliçe.
Ziynet eşyalarıyla birlikte.
seksen dörtte keşfedilmiş biliyor musunuz?
Kaç?
bin dokuz yüz seksen dörtte çok yakın yani.
Bak, köyün
Oha.
Sonra da talan etmişler işte böyle şeyleri.
içinde.
Paraları mı?
Evet.
Hmm, aynen öyle.
Şey almışlardır. Burada da varmıştır ha para.
Alanı aldı sonra antik kent diye işte
Antik kentte sen takıl.
takılıyor.
Şimdi arkadaşlar size hiç kimsenin girmediği bir yeri göstereceğim. Mezarın içini.
Evet arkadaşlar, hiç kimsenin görmediği yerler.
Burası bu kadar büyük mezarsa neleri gömdüler kim bilir.
Bence bir, tabii tüm aile gömülüyormuş.
Mesela sen benden önce öldün. Ben canlı canlı mı gömülüyorum?
Ona yer bırakıyorlarmış. Bu da ölecek diye. Galeri mezar.
Aa, kemiklere bak.
Aynen öyle. Şu yukarıya bakar mısın? Zift gibi.
Tepe noktası şurası herhalde. Orada baca deliği var. Melek oradan iniyormuş.
İnanılır diyor. Evet. Ha şey, yatıyorlar burada değil mi? Ha, burada yatanlar daha farklı herhalde. Olmalı en azından. Baca deli gibi olan yer şu karşı taraf. Burada üç bin kişi yatıyormuş. üç bin kişinin yattığı yerdeyiz.
Evet, şimdi Dara Antik Kenti'nde zindanlara gidiyoruz.
Başlattın mı oğlum?
Normal bir ev. Altında zindan.
Bu evlerde insanlar mı yaşıyor?
Evet.
Gerçek yani şey değil.
Gerçekten yaşıyor. Gidelim çaylarını kahvelerini içelim istiyorsanız.
Ha.
Vallahi bak.
Ha, o derece.
Allah Allah.
Geçen geldiğimde teyze çocuğunu dövüyordu evde. Merdivenler kaygandır. Biraz dikkatli olalım arkadaşlar. Şimdi bir anda göreceksiniz. Aşağıya şok olacaksınız. Çok güzel bir görüntü var.
Gerçekten mi?
İşte zindanlar.
İşte bu Dara Antik Kenti'nin şeyi, kraliçesi geliyor.
Dara Antik Kenti. Kraliçe geliyor. Evet.
<laughs> Güzel yakaladı.
İyi. Çok güzel bir espri. Neydi? Bir daha alalım.
Dara düşmek.
Dara düşmek. İşte.
Ay, burası zindan mıymış?
Büyüleyici. Evet.
Oğlum kaç kişiyi yatırıyorlar burada?
İzleyicilerimize kötü bir haberim var. Buralar hakkında size bilgi vermek isterdik ama internetimiz çekmiyor burada.
Tek çift tek çift diye gidiyorlar değil mi? Ay, ama bu tek çift tek çift diyor ama gelin size başka bir tane göstereceğim. Tek çift tek çift, üç tanesi tek tek diye gidiyor değil mi?
Evet, bir tek bir çift yapmışlar değil mi? Evet.
Ama üç tanesi orada tek tek gidiyor.
Evet.
Evet, üç tanesi tek tek.
Ve yine içinde bir baca var. Telefonu alabilir miyim? Bacayı göstereceğim. Eskiden bu bacaya altınlarını saklıyorlardı.
Hmm, burada altın mı saklıyorlarmış?
Evet.
Allah Allah. Vallahi aklıma gelmez.
Ve bir de şu yukarıdaki çıkıntıyı gördünüz mü abi?
Ha, şuradaki şu.
En tepede.
Evet.
He.
Oradan eskiden buraya sular geliyordu ama orada sular geliyordu abi orada.
Ne yapıyordu? Ha.
Evet. Ama ondan bir tane tek yok. Şurada bir tane var.
Ha, şurada da.
Onlardan buraya su geliyordu. Su geliyordu, bu odaya geliyordu abi.
Na- nasıl su geliyor oradan? Ha, oradan su mu geliyordu buraya?
Evet, bir dakika size bir şey göstereceğim. Şimdi yukarıya bakın abi. Bu ışığı gördünüz mü?
Ha. Evet.
Eski, eskiden oradan ışık geliyordu ve buradan su hem arıtılıp hem de ısıtılıyordu.
Çıkabilir misin Ayşe yukarıya kadar?
İnsan kafayı yer lan burada. Yukarı çıksan ne olacak oğlum?
Aynen. Kaç metre? yirmi metre.
Taş zaten.
Şurası da ne olmuşsa.
Bir de soğuktan ölürdüm herhalde ben.
Aşkım zaten öldü diye yapıyorlar. <laughs>
Hadi gel.
Ama burası bir emniyet zindan kullanıldı.
Allah Allah.
Hani dışarıda bölmeler var ya abi.
Evet.
O bölmelerde insanları şöyle bağlıyorlardı. Ama ben bağlamayacağım diyenleri, sorun çıkartanları onu direkt infaz edip kafalarını kesiyorlardı. Hem de bu odada abi.
Hmm. Ha, burası ins- infaz bölümü mü?
Evet.
Anladım.
Hadi gel bakalım.
Gelin size kilit taşını da göstereceğim.
Kilit.
Şuradaki taşı gördünüz mü?
Ayşe gel.
O kilit taşı, kilit taşı V şeklinde, evet.
Şu mu?
Alt saat üstü geniş, üstüne ne kadar ağırlık geliyorsa burası da o kadar sağlamlaşıyordu. Bir de bu yapı kim yaptı diyeceksiniz.
Ha.
Romalılar yaptı, Persler de ellerinden aldı. Üçüncü Pars kralı Darius burayı ele geçirdiğinde demiş ki burası benim adımdan olsun. Bir de buranın adını Dara yapmıştır. Benim bildiklerim bu kadar.
Adını da koymuş.
Dara yapmış ismini değil mi? Dara zindanları mı o zaman burası? Evet, su sarnıcı. Yani bayağı yüksek, bir yirmi yirmi beş metre falan var herhalde. bin beş yüz metreküp su alma kapasitesine sahipmiş. Burası da böyle. Şimdi çocuk olduğu için inmedik.
Akıllara iki soru geliyor.
Zaman. Bir.
Naneli ayran mı? Kaçak çay mı?
<laughs> Evet, bu Dara bölgesinde böyle bir buçuk iki saatlik yapılacak iş var. Ondan sonra Deyrulzafaran.
Şimdi Deyrulzafaran Manastırı'na gideceğiz.
Deyrulzafaran'da görüşürüz.
Deyrulzafaran.
Deyr mu?
Deyrulzafaran.
Deyrulzafaran.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar inanılmaz derecede turlar var.
Turlar yoğun.
Buraya gelin ya. Turla gelin ama, değil mi?
Burada gelin abi.
Turla gelin.
Arabaya yer bulamıyorsunuz sonra.
Hem ucuz olur. Aynen. Hem anlatıyor adam her şeylerini. Ne olmuş, ne bitmiş. Böyle arabayla da gelirsiniz ama arabayla gelirseniz çok böyle tanıdığınız yoksa sizi gezdirebilecek bizim kankimiz gibi. Bu geldiğimiz yerin ismi nedir?
Kasımiye Medresesi.
Bakın bura böyle yamaç. Mardin yamaçta. on beşinci yüzyılda Akkoyunlu hükümdarı Kasım Bey tarafından yaptırılmış bir medrese. Çok yoğun gerçekten. Buralara yalnız en güzel gezilecek zaman bu dönemmiş ha. Bunu anladım. Bir de onları söyleyeyim. Temmuz Ağustos'ta buraya gelirseniz mahvolursunuz. Giriş otuz lira.
Şurada hemen sol tarafta şuraya bir çek istersen.
Evet.
on dördüncü yüzyılda yapılmış.
Burada da şey
Q R koddan Arapça, Suriye, Rusça, Çince, İspanyolca, Türkçe her türlü.
daha ne olsun. Bu ne kanka? Çeşmenin hikayesi var.
Şimdi bu çeşme, e, buradan çeşme akmaya başlıyor. Bebeklik, çocukluk, burada bir geçiş yeri var.
Gençlik.
Gençliği. Bu küçük yer yaşlılık. Burası da büyük yerde mahşer. Şimdi bunun canlısını göstereceğiz.
Tamam.
Gelin bakalım. Kanka gel.
Su içiyorlar mı?
İçiyorlar.
<laughs>
Öyle yüzüne sürüyorlar. Evet, suyun aktığı yer doğum, bebeklik, çocukluk, aşama aşama.
Evet. Aşama.
Şu koridor gençlik.
Gençliğin işte değil mi orada?
Gençliği gösteriyor.
Yaşlılık daralıyor ha?
Gel kanka.
Vay be.
Şu ince ince yol yaşlılığı gösteriyor.
Şey
Burası da mahşer alanı. İnsanlar burada geliyor, para atıyorlar, dilek tutuyorlar.
düşünsene orada şey de anlatıyor değil mi böyle bak gençlik bitmeyecek gibi.
Aynen, aynen.
Ama öyle giriyorsun ki aslında şunu şunu almak için bu lazım.
Gençlik hiç bitmeyecek gibi ama yaşlılık ince bir çizgi. Esas gelinecek yer mahşer.
Bura. Maşallah evet.
Burası. Kasımiye Medresesi eyvanı rivayete göre Kasım Paşa'nın kız kardeşi Kasım Paşa öldüğünde kanlı gömleğini ağıtlar yakarak bu eyvanın duvarlarına, bak e, ışığın altında görüyorsunuz. Sol tarafta da var, çekebilirsen. O duvarlara sürmüş ve hala o duvarlara su döküldüğünde daha net bir şekilde kan izleri belli oluyor.
Hmm.
Duvardaki kan izleri buna ait.
Böyle bir böyle bir rivayet.
Mesela arada bir geliyorlar burada görevliler, e, duvarlara su atıyor. Kan izleri daha da belli oluyor. Şurada da var.
Ha.
Şu tarafta da var.
Ha. Anladım. Güzel. Hello.
Kafaları eğiyoruz. Burada kapılar niye alçak? Saygı göstererek girmek için. Eğilerek girmek, saygıyla.
Vallahi bu. Kanka sen bayağı göstermen <laughs> gerekiyor saygı.
Ben bayağı saygılıyım.
Bu neymiş ya? Kan dolaşımı.
Elden tutuyorsun, kan dolaşım hani bizim eliptiklerde oluyor ya, koşu bantlarında.
Tut bakayım. Ha.
Bakınız tarihini şöyle bir çekelim. Kan dolaşımı ilk olarak bin iki yüz seksen sekizde hayatını kaybeden Müslüman hekim İbn Ennefis tarafından açıklanmıştır. Neymiş? Kaşık pusula.
İşte burası
Görüyorsunuz eski Mardin. Biz karşıya müzeye gireceğiz.
müze. Mardin Müzesi ha.
Mardin Müzesi.
Mutsuz biri var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Müzeye girdiğinizde müze kart geçerli. Evet. Bebekle gezmenin zorlukları var tabii ki. Ama olsun.
Roma dönemi milattan sonra beşinci altıncı yüzyıldan Derik'ten çıkarılmış Kuruçay Köyü. Bu da Derik'te. Milattan sonra sekizinci yüzyılda. Bak yazıları görüyor musun?
Derik köyünde değil mi?
Derik ilçe.
İlçe mi?
Çocuklar gitti. Bak bak bak. Gel.
Ha.
İçine bak.
Ay.
Yine.
İnsan bir hoş oluyor be.
Bu da Midyat'ta çıkmış. Doğu Roma dönemi.
Roma.
Milattan sonra beşinci sekizinci yüzyılda. Şimdi Midyat'ta şu an ayrıca bir yeraltı şehri keşfettiler.
Çok uzun. Kalk babacığım. Kalk kızım. Kalk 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 kalk. Aferin benim kızıma.
Midyat'ta yeraltı şehri keşfedildi. Şimdi onun kazı çalışmaları da devam ediyor.
Oo.
Yani büyük bir yer.
Bu ne? İlk tahtarevalli mi?
Yok şey gibi tırpan ben de cevap vermiyorum.
Aa baksana.
Değerli eşyalarla gömüldükleri için.
Altınlarla beraber ha.
Aynen öyle. Kuzey Gölü'nün yönünde açılan mezar çukuruna serilen hasır üzerine dizleri karnına çekik vaziyette yan yatırılırmış. Banyo küveti.
Aa.
Milattan önce dokuz yüz diyor.
Yok.
Değil baksana.
Tomris bu kaç? Midyat'ın Dara sokakları. Sokakları.
Dara, dar anlamındaki dara.
İşte kapılar. Meşhur Mardin'in kapıları.
Bunlar bu arkadaşlar Süryani değil ama.
Değil ama gene Mardin'de de Süryani ağırlıklı insanlar yaşıyor. Ezidiler var, Araplar, Kürtler, Türkler. Mardin'in evlerinden birinin içinde sergi varmış, ücretsiz. Bakalım. Evet. İşte evlerin içi genelde böyle, eski evlerin içi taştan. Bu taşlar katori taşı.
Bu dersi bu gidişatına belirlendi ve tabii bunu yaparken de e, ilginç megayapılar, beton bloklar inşa ederek bütün dünyayı, hatta bütün doğayı tahrip ediyoruz. Ve e, bir gelecekteki bir distopik ortamı yansıtmaya çalıştık.
Burası Malaga olsa beğenirdiniz ama burası...
Ee, burası Mardin.
Evet.
Ama şimdi değişik bir e, şey de var. Anekdot vereyim size.
Evet.
Burada eskiden eşekler belediyenin kadrolu çalışanı. <laughs> Niye? Sokakları görüyorsunuz dara dara, dar sokaklar.
Evet. Dar.
Ee, burada eşeklerin üstüne çöpleri yüklüyorlar. O şekilde eşekleri çöpçü gibi kullanıyorlardı. Yani belediyeden emekli olan eşek var burada.
Değil mi?
Kadrolu işçi. Şimdi küçük araba.
Çıkarmışlar onlar.
Ama mesela burada yaşayan insan çıkmıyordur değil mi?
Biz altı yıldır Midyat'tayız.
Hı hı.
İlk geldiğimde o her yer çok güzel, değişik tarihi falan filan. Şimdi sorsam bana her yer taş.
<laughs>
Yani içinde doğup büyüyen insan da onun içinde doğduğu için ona değişik gelmiyor, sıkıcı geliyor ki yani İzmir, İstanbul, Antalya, Ankara herkes
Sıkıcı geliyordur.
Hı.
bir yerlere gitme peşinde. Burası da şarap fabrikası.
Ha. İzla pizzacı da vardı.
Şaraplar İzla var. İzla Süryani bir isim.
Ha.
Burada yöresel yemekler yapıyorlar.
Bağdadi mi?
Süryani çöreği yemezsek olmaz.
Tabii.
Böyle hurmalı, mahalepli, çok güzel bir tadı var.
Evet.
Bir de sıcak çıktığını yakalarsak
Diyorsun Miko.
At lezzetlerine dikkat edelim burada.
Normal.
O beyaz atların yemekleri. Bak sıcak sıcak.
iki yüz. Buyurun.
Ara sokakta.
Hmm. Hah, teşekkürler.
Alır mısınız? Bu da sizin.
Tabii ki alırız.
Eyvallah. Hurmalı bu.
Hı hı.
Biz sıcak satmıyoruz. Tek ikram veriyoruz. Bana sor neden? Hamur oluyor.
<laughs>
Hamur oluyor çünkü. Şu anda biz hepsini paketleniyoruz. Yani onlar iki saat önce, bunlar şimdi. Bak bu soğumuş,
En güzeli susamlı.
Ben.
şimdi içeri paket.
Yarım kilo alalım isterseniz pakette. Kapalı lahmacun değil mi abi? Şembrek miydi bu? Senbusek.
<laughs>
Senbusek.
Hmm, geç.
Bir tadım testi yapalım. Dış ses.
Oo sıcak.
Bir bak bakalım tadına.
Nasıl yenecek bu?
Normal ye kızım.
Araba geliyor. Güzel.
Güzel mi? Beğendin mi? Elinize sağlık abicim. Evet. Evet kardeşler.
Evet, iki günlük gezimiz bitmiş bulunmakta.